Olsun. Evet. Merhaba çocuklar. Bugün fen bilgisi öğretmeniniz olan Meltem öğretmenle beraber ortak olarak yapmış olduğumuz bir ders konusu olan hücre sanatını inceleyeceğiz. Biz buna cell art diyoruz çocuklar. Bununla ilgili birazdan size örnekler göstereceğim. Sanatçıların ne tarz hücreleri nasıl bir biçimde betimlediğini veyahut da eserlere dönüştürdüğünü yakından göreceğiz. Daha sonra örnek olarak mesela yukarıda bir kertenkele görüyorsunuz. Resmin içine yer edilmiş. Dikkatlice bakılması gerekiyor. Aynı zamanda sola doğru bakıldığında bir kuş, aynı kuşun bir başka versiyonunu da aşağıda görüyoruz çocuklar. Burada da gene bir tuval üzerine bir çizim var. Gene siz bunu evde kendiniz uygulayabilirsiniz. Peçeteleri bir kağıt ya da tuvaliniz varsa peçeteleri boyaya batırıp hatta şöyle de yapabilirsiniz. Boyayla sulandırılmış bir tutkalın içine peçetenizi batırıp daha sonra kağıdın üzerine gelişigüzel yerleştirebilirsiniz. Bu gelişigüzel yerleştirmiş olduğunuz tablolar kuruduktan sonra arka fonları farklı farklı renklere boyayabilirsiniz. O da kuruduktan sonra istediğiniz bir hücrenin biçimsel formunu tablolarda betimleyebilirsiniz. Aynı sanatçının üretmiş olduğu bir resim. Gene burada işte neyi görüyoruz? Deniz analarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Daha sonrasında burada sarmaşıklarla bütünleşmiş olduğunu görüyoruz. Biraz daha böyle sanki deniz canlılarına bir gönderme var. Yani değişik değişik betimi, yarasa bile var çocuklar yukarıda.
Hocam, yumurtanın içinden çıkan iki başlı bir kafası insan, diğer kafası timsah olan birisi çıkıyor.
Burada aslında bildiğiniz birçok hücre biçimleri var. Hatta bahsedince mutlaka aklınızda canlanacaktır. Örnek olarak insan beynindeki nöronlardan bir renklendirilmiş bir resim mevcut. Alt tarafta kırmızı kan hücrelerini görüyorsunuz. Genellikle bunu mavi ton üzerine çizmiş, betimlemiş. Burada biraz daha böyle çarpıcı gözüksün diye. Gene burada sinir uçlarına bir gönderme var. Gördüğünüz gibi beyinsel sinir uçlarına gönderme var. Burada kas olduğunu düşünüyorum. Daha sonra bunu bu şekilde bitirdikten sonra kurumasını bekleyeceksiniz. Bunlardan baksanız bir haftayı bulur. Ben yani 3-4 gün sıcak günlerde 3-4 günü bulur kuruması. Karıştırıyor. Yani komple karıştırmıyor. Şöyle bir şekil verip bırakıyor. Yani o şekilde siz de öyle uygulayın eğer böyle yapacaksanız. Bunu mutlaka görmüşsünüzdür. İnternette de bu aralar çok popüler, revaçta. Mesela böyle bir şey uygulayıp arka plana üstüne daha sonrasında kendiniz işte bir hücrenin daha detaylı bir çizimini gerçekleştirebilirsiniz.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun. Tabii ki.
Ojeyi kağıdın suya damlatıyoruz. Sonra kağıdı üstüne şey yapıyoruz, değil mi?
Aynen.
Sonra çekip kuruluyoruz.
Aynen. Yani ojeyi mesela kağıdı koyacağın kap, mesela diyelim ki şöyle bir kabım var. Tamam mı? Kabın içini komple suyla doldurdum. Bu kabın içine sığacak boyutta bir kağıdın olsun. Yani silme bir kağıt olmasın. Daha küçük bir kağıt kullanırsan yanlardan kürdanı şöyle hafifçe kaldırıp kağıdını kaldırabilirsin. Öbür